Arkadaşlar merhaba. Geçen videomuzda biliyorsunuz bu user controller'ın programlanmasını yaptık. Bu videomuzda ise arkadaşlar artık projemizin son kısmı olan about kısmını gelin birlikte yapalım. İki defa tıklıyorum arkadaşlar. Event'imi oluşturuyorum. Hemen gelelim alttan. UI'ya bakalım. Ne yazıyormuş şöyle. Void Crypt 1.00 information. Bir de herhangi bir logo koymamışız. İkon koymamışız. Burada sadece OK var. Tamam, şöyle messagebox.show ne diyor? Void crypt 1.00 ne demiş? İki tane aşağı inmiş. GNU General Public yazamadım. Lisans ve 3.0. Süper, bunu yazdım. Şimdi arkadaşlar bunu hemen şeyle belirleyelim. Ne istiyor? Information. Burada information yazıyor. İşte o kısım bu. Sonrasında bizden şöyle ne istiyor bakalım. Messagebox butonları istiyor. Şöyle hemen OK seçelim ve messagebox şöyle icon nokta none. Bunu diyorum. Ve gelin arkadaşlar hemen bir test edelim. Aplikasyonumuz çalışıyor mu? Tekrardan bakalım. Buraya tekrardan Mert yazdım. Gördüğünüz gibi böyle bir şey geldi. Decrypt ettim. Mert çalışıyor ve About kısmına da tıklayalım. Gördüğünüz gibi Information Void 1.0.0 GNU General Public License Version 3.0. Gördüğünüz gibi düzgünce çalışıyor. Süper. Bu videoda bu kadardı. About kısmını da programladık. Ve arkadaşlar bu videodan sonra final videosuyla bu seriyi bitireceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoya ilişkin herhangi bir sorunuz varsa veya projeye ait genel bir sorunuz varsa bunu bana yorumlardan bildirebilirsiniz.